Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün kereviz mücveri yaptım ben oğluma. 6 ay ve üzeri bebeklerimiz için uygundur. Yarım kerevizi alıyorum. Güzelce soyup yıkadıktan sonra rendenin ince kısmında rendeliyorum güzelce. Daha sonra önceden rendelenmiş kabağım vardı benim. Kabak da atıyorum içerisine. 1 yemek kaşığı kadar yoğurt, 1 diş de sarımsak atıp tekrar karıştıracağım. 1 tatlı kaşığı kadar da nane atıyorum. 1 adet yumurta atıyorum ve güzelce mücverimi karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı ruşeym unu, 3 yemek kaşığı yani 2-3 yemek kaşığı kadar da siyez unu kullanıyorum. Siz kıvamına bakın. Mücver kıvamında olacak şekilde gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Daha önceden yağladığım tavamın içerisine alıyorum mücverlerimi. Karışımımın içerisine de birazcık zeytinyağı atmıştım. Şimdiden deneyen bebeklere afiyet olsun.